Merhabalar, şimdi tam mısır mevsimi. Bunun için ben de mısırımı nasıl haşladığımı sizlerle de paylaşayım dedim. Aslında çok basit. Şöyle mısırlarımın kabuklarını ve püsküllerini güzelce temizledim. Kabımın içerisine koydum. Ben düdüklüde haşlayacağım. on beş dakika kadar kaynamış su koyuyorum. Kaynamaya başladıktan sonra on beş dakika haşlıyorum ve lokum gibi çıkıyor. Şimdi düdüklüme koyalım. Şöyle düdüklümün içerisine koydum. Üzerine şimdi şu kabuklardan kapatacağım. Bu kabuklar hem lezzet veriyor hem de normal tencerelerde pişiriyorsanız mısırların hava almasını önlüyor. Böylece daha lezzetli oluyor mısırlar ve daha çabuk pişiyor. Yapraklarla da üzerini güzelce kapattım. Şimdi tuzunu ve suyunu koyacağım. Bir yemek kaşığı tuz koydum. Şöyle üzerine biraz geçecek kadar da su koydum. Normal tencerede pişiriyorsanız suyunu azıcık daha fazla koyabilirsiniz. Ben düdüklüde yapıyorum. Kapağını kapatıp orta ateşte pişmeye bırakıyorum şimdi. Şöyle açtım, bir kontrolünü yaptım. Lokum gibi pişmişler. Şimdi çıkaracağım. Dumanı üstünde mısırlarımız servise hazırlar. Ee, eğer yaptığınız mısırlar fazla gelirse buzdolabına koyup sonrasında tekrar üzerine sıcak su döktüğünüzde aynı tazeliğinde yiyebilirsiniz. Herkese afiyet olsun.